Samsun'da balıkçı teknesi alabora oldu. Bir kişi hayatını kaybetti, bir kişi de balıkçılar tarafından kurtarılarak hastaneye kaldırıldı. on dokuz Mayıs ilçesi Kumcağız Mahallesi mevkinde meydana gelen olayda midye toplamak için Karadeniz'e açılan Erdoğan Gönen ve Mutlu Aydın'ın bulunduğu tekne salyangoz demirinin takılması sonucu alabora oldu. Gönen boğularak hayatını kaybetti. Mutlu Aydın da çevredeki diğer balıkçılar tarafından kurtarıldı.
Demirleri attıkları demir onları kayık ufak olduğu için kayığı ters çeviriyor. Ters çevirince arkadaş ikisi beraber denize düşüyorlar. Son yanında yakın olan kayık fark ediyor. Bunların battığını fark ediyor. Kurtarmaya geliyor. Gelmese o da boğulurdu. Öbür arkadaşı kurtarıyorlar yani.
Olay yerine giden sağlık ekiplerince Mutlu Aydın hastaneye kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.